Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bundan bir iki gün önce yapmış olduğum yorumda Pokrovosk'un düşmek üzere olduğunu, Ukrayna kaynaklarının duyurduğunu ve Rusya lideri Vladimir Putin'in Pokrovosk'u düşürdükten sonra kazanacağı büyük bir e, şeyle, psikolojik üstünlükle belki de geçici olarak ateşkes ilan etmeden bir müzakere masasına oturmayı kabul edebileceğini ifade etmiştim. Galiba bu senaryo birebir uygulanıyor. Çünkü gelen bilgiler Donetsk'teki Pokrovosk'ta görevli Ukraynalı askeri personelin e, Rus güçlerinin şehre girdiğini ve sabotaj birliklerine karşı bir temizleme operasyonunu başlatıldığını e, duyurdu. Yani Rus güçleri girmiş, fakat oradaki sabotaj birimleri, girenler herhalde e, temizliyorlar, bombalıyorlar, belirli yerleri yıkıyorlar o Rus askerinin girişi. Onlara karşı da büyük bir e, büyük bir mücadele verildiği ifade ediliyor. E, askerler Rus piyadelerinin Pokrovosk'a ilk baskınlarının beş gün önce on yedi Temmuz'da başladığını, yirmi bir Temmuz akşamı Pokrovosk'taki Rus sabotaj gruplarına yönelik Ukrayna temizleme operasyonunun devam ettiği bildirilmiş. Deep State diye bir e, bilgi kaynağı var. Onun haberine göre birkaç gün önce düşman bir Tugay'ın zayıf piyadelerini ve karmaşık bir savaş alanı değerlendirmesini kullanarak Zivirove üzerinden şehre sızma fırsatı yakaladı. yüz elli beşinci Ayrı Mekanize Tugay ve altmış sekizinci Jager Tugay'ının cesur askerleri olası bir felaketi önlemek için krizin hızla çözülmesine e, çalıştılar. Ruslar Zaknisev Ukrayna, Ukrayna savucu, savunucuları caddesinde siper kazmışlar. Takviye kuvvet bekleyip kontrolü ele geçirmeyi planladıkları vurgulandı. yirmi bir Temmuz akşamı itibariyle Rus sabotaj gruplarına yönelik amansız bir karşı saldırı gerçekleştirmiş Ukraynalılar. Ve Ukrayna askerleri diyor ki ne yazık ki biz de çok ağır kayıplar verdik. Bunun yanı sıra dost ateşi olayları da arttı. Çünkü herkes keşif ve sabotaj gruplarının varlığından neredeyse anında haberdar oldu. Ancak çok az kişi rotalarını veya tam yerlerini biliyordu. Bu tür raporlar soğukkanlı bir yaklaşım gerektiriyor diyor. Yani o kadar ani olmuş ki bu mesele, birçok Ukrayna birliği aynı anda müdahale edince birbirlerini de öldürme gibi bir durumla karşı karşıya kalmışlar. Yani dost atışı. Çünkü bu bir panik atak. Çünkü beklemediğiniz bir yerden sızıyor Rus askeri. Oradaki piyadelerin zayıflığından faydalanarak. Fakat e, o çerçevede baktığınız zaman gerçekten e, çok büyük bir e, savaşında olduğu belirtiliyor. Ama bu bir gerçek. Yani e, Ukraynalılar çok güzel savunuyorlar topraklarını, şehirlerini falan ama bana da değişik kaynaklardan gelen e, bilgiler Pokrovosk'un artık gerçekten e, geriye dönüşü olmayan bir rotaya doğru yöneldiğini, orada çok ciddi büyük bir sorunla karşılaşıldığını da ifade ediyor. Bu e, on yedisinden bu yana devam eden büyük bir süreç. E, Rusya e, belli ki Donald Trump tarafından elli yıllık saçma sapan bir ultimatom verilerek e, bir köşeye sıkıştırılmaya çalışıldığı bir süreçte e, mümkün mertebe eline geçebilecek her yeri ele geçirmeye çalışıyor. Bu elli günlük süre içinde Rus askerlerinin ve Rus ordusunun büyük bir olasılıkla e, savaşı ve çılgınca bir savaşı sürdürmesi müm- mümkün. Bu nedenle Zelenski yirmi üç Temmuz'da, yani yarın için diyor, Türkiye'de Ukrayna heyetiyle Rusya temsilcileri arasında bir toplantı olacağını ifade etti. Zelenski'nin derdi bir ateşkes. Çünkü bütün cephelerde çok kötü sıkışmış vaziyetteler. O ateşkesle kendini kurtarmaya çalışıyor. Ama Rus lider de diyor ki ben bu ateşkese niye şey yapayım ki? Hazır adamı yakalamışım bir, bir yerinden, e, devam edeceğim diye. Zelenski bugün e, Rüstem Ömerov'la esir değişimi hazırlıklarını ve Türkiye'de Rus tarafıyla yapılacak bir başka görüşmeyi görüştüm diyor. Rüstem Ömerov biliyorsunuz e, Savunma Bakanı'ydı. Şimdi e, Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri oldu. Ömerov toplantının çarşamba günü yapılacağını bildirdi. Daha fazla ayrıntı yarın açıklanacak. Ee, Ukrayna ve Rus heyetleri arasındaki müzakerelerin bir sonraki turu, turunun yirmi üç yirmi dört Temmuz tarihleri arasında İstanbul'da olacağı kaz-, e, kesinlik kazanmış durumda. Zelenski on dokuz Temmuz'da yaptığı açıklamada Ömerov'un Rusya ile bir sonraki hafta için bir toplantı yapmayı önerdiğini, toplantıda tutuklu değişimi, kaçırılan çocukların geri verilmesi ve öldürmelerin durdurulması yönünde bir görüşme yapılmasının planlandığını ifade etmişti. Rus medyasına göre on dört Haziran'da Amerikan Başkanı Donald Trump'la yaptığı telefon görüşmesinde Rus lider, Rusya'nın e, Ukrayna ile müzakerelere devam etmeye hazır olduğunu fakat başlatmış olduğu harekatları durdurmayacağını söylediğini ifade ediyorlar. Durmayacak.
Yani Trump şu anda, e, özür dilerim Putin şu anda durma niyetlisi değil. Ne yaparsak yapalım, bu İstanbul'daki toplantıda da ne denirse denilsin, sonuç itibariyle özellikle Pokrovsk gibi e, çok önemli bir şehri almadan veya onunla bağlantılı birkaç şehri daha almadan bir şey yapmaya e, hazır olduğu yönünde hiçbir bilgi bizlere yansımıyor. E, gördüğüm kadarıyla bütün cephelerde kan gövdeyi götürmüş durumda. Gözümüz tabii ki e, nafile bir tur olsa, olma ihtimali de yaşansa İstanbul'daki görüşmede olacak. Hoşça kalın.